Kalınlığı önemsiz ve iki farklı renkte olan dört tane çubuk şekildeki gibi uç uca gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan açılar gösterilmiştir. Aynı renkli çubukların uzunlukları eşit olduğuna göre x kaç derecedir? Harflendirirsek burası A köşesi, burası B köşesi, C, D olsun. B D ile B C uzunluğu birbirine eşit. D açısı seksen ise C açısı da seksendir. seksen, seksen, yüz altmış. O zaman buradaki B açımıza yirmi derece gelir. Aynı zamanda A B uzunluğuyla A C uzunluğu birbirine eşittir. Taban açılar birbirine eşittir. B açısı komple elli beş derece ise, evet bunu yazalım elli beş. O zaman A C B de elli beş derecedir. B D C ikizkenardır. D açısıyla C açısı birbirine eşit. Yani elli beş artı x eşittir seksen derece. X eşittir yirmi beş derece gelir. Cevap Denizli.